Artık integralde sınırlarımız belli arkadaşlar. Belirli integrallere hoş geldin. Burada artık bu c sabiti var ya, o yok. Tamam mı? İntegralin alt ve üst sınırı belli. Onu işleyeceğiz. Ee, integralde sekiz, dokuz ve onuncu adımı çözebileceksiniz. Ödevlendirmeyi söylüyorum, göstermiyorum. Çok da zaman kaybetmeyelim onunla. Zaten çoğunuz şu an kitabı almış. Kitapla beraber takip edenler bence daha avantajlı. Çünkü video ve kitabı entegre bir şekilde anlatıyoruz arkadaşlar. Soru çözmeniz şart. Şimdi belirli integral nedir? Arkadaşlar bizim integralimizin artık bir alt sınırı var, bir üst sınırı var. Dolayısıyla alt sınır ve üst sınır belli olduğu için bu integralin sonucu artık x'li denklemler olmayacak, direkt sayılar olacak. Yani c belirsizliği, hani c sabiti var diye c sabiti bilmediğimiz belirsiz integralde artık belirli de o yok. Çünkü artık sınırlarımız belli olduğu için net sayılara ulaşacağız. Şöyle, integralin bir alt sınır bir üst sınır var. Peki biz ne yapacağız? Bu içerideki fonksiyonun integralini alacağız. Aldık. Tamam, bulduk. Ne olacak? Bu fonksiyona bir üst sınırı ekleyip, yani üst sınırı dahil edip üst sınırı kullanıp bir f b değeri bulacağız. Sonra alt sınırı ekleyip f a değeri bulacağız ve ikisini birbirinden çıkaracağız. Yani üst sınır değerinden alt sınır değerini çıkaracağız arkadaşlar. Bildiğiniz çıkarma işlemi arada eksi olacak. Şimdi ne demek istediğimi en güzel örnekle anlatabilirim. Bak sıfır üç aralığında üç x karenin integrali var. Şimdi neyin türevi üç x karedir? Ben bunu aslında hızlı bir şekilde yapabilirim. üç yukarı tekrar giderse bu aslında x küptür. Bakın x küpün türevini alın, üç x kare yapar. İçeridekini ver-, verdi. Ben integralini hızlı bir şekilde aldım. Diyorum ki artık c sabiti yok. Sınırlarım belli. sıfır üç aralığında. Yapacağım şey şu. bir. İlk başta bu üç noktasını fonksiyonda yerine koyuyorum. Ne olur? üçün küpü. üçün küpü. Sonra sıfır noktasını fonksiyonda x yerine koyuyorum. Ne olur? sıfırın küpü. Tamam. Araya her zaman eksi. Bitti. Ne olacak? üçün küpü yirmi yedidir. yirmi yedi eksi sıfır. Cevap ne oldu? yirmi yedi. Eşittir yirmi yedi. Bitti. İntegralin cevabını bulduk arkadaşlar. Bunlar ileride bizim için ne işe yarayacak? Biz fonksiyonlarda o eğrinin altında kalan bölgenin alanını bulacağız. Hep dikdörtgen, üçgen gibi düz şekillerin değil. Artık böyle kıvrımlı yamuk şekillerin de altındaki alanı bulacağız. Oraya doğru yürüyoruz şimdi. Gördüğünüz gibi işlem bitti. Bak buraya gelelim. Tabii şunu diyebilirsin. Hocam ya şunu integrali nasıl aldınız? Yavrucuğum şu değil mi? üç x karede üstü bir arttırıyordum. Bölüyordum yeni üste de. Doğru mu? Doğru. E şimdi burada da üçler sadeleşir. X küp olur. Ben o adımı hızlı yaptım. Bak burada da hızlı yapacağım. Lan neyin türevi iki x olur? X karenin. Neyin türevi bir olur? X'in. Artı c yok. Çünkü sınırlarım belli. Sınırlarım bir, üç aralığında. Harika. Bak bunun türevini al iki x, türevini al bir. İçeridekinin aynısını verdi. Çok güzel. Ha istersen şöyle de yapabilirsin. Hocam x'in üstü bir ya. bir arttırıyorum iki, bölüyorum yeni üste. Artı türevi bir olan şey nedir? X'tir. Bunlar sadeleşir bak. Yine aynı şeye ulaşırsın. Şimdi Diyorum ki önce üçü bu fonksiyonda yerine yazıyorum. Yazalım. üçün karesi üçün karesi artı x. Sonra x nedir ya? üç. Pardon. üçün karesi artı üç. Tamam. Sonra biri yazıyorum fonksiyonda yerine. birin karesi artı bir. Fakat bu ikinci kısmı çıkarmam gerekiyordu komple. Önüne eksi getirmeyi unutmayın. Bütün bulacağın sonucun önüne eksi getirmelisin. Harika. üçün karesi dokuz. üç daha on iki. Burası ne yapar? iki. Eksi iki. Sonuç on. Çok iyi. Bu eksi özellikle çok önemli. En baştakinin önüne değil, bütün grubun önüne getireceksin. Tamam. Tamam hocam. Hadi devam edelim. Bu integralleri bulun diyor. Biraz hızlanmak istiyorum. İntegralleri kafadan hızlı yapacağım arkadaşlar. Şu dördü tekrar yukarı yollarsam x üzeri dört yapar. Türevini al, dört x küp verdi. Eksi. Bu x'in üstünde bir var. Oraya iki yapmam lazım. altı nedir? üç çarpı iki. İkisini yukarı yolluyorum. üç çarpı x e, kare oluyor. Güzel. Artı neyin türevi birdir? X'in. Artı c yok. Sabit yok. Sınırlarım eksi bir, iki aralığında. Harika. Türevini alın. Aynısını bulacaksınız. Ya da uzun yöntemle türevini alın. Şimdi onu da anlatayım. Bazıları hoca ne yapıyor diyebilir. Arkadaşlar türevi nasıl alınıyordu? üçü bir arttırıyorum. Bölüyorum yeni üst olan dörde. Eksi altı çarpı x'in üstü bir ya bir arttırıyorum. Bölü yeni üstte ikiye yani. Artı x'in türevi nedir? bir. Şimdi burada şunlar zaten sadeleşir. Bunu sadeleştirirsen üç yapar. Bak x üzeri dört eksi üç çarpı x kare artı x. Aynısı oldu. Tamam. Oraları hızlanacağım biraz. Şimdi iki yazacağım. Sonra eksi eksi bir yazacağım. Şimdi iki yazıyorum. ikinin dördüncü kuvveti nedir? on altı. Hızlanayım artık. Eksi iki yaz. ikinin karesi dört. dört kere üç on iki. Artı iki. Şimdi bunu yazdıktan sonra çıkaracağım. Eksi bir yazdığımda bulduğum değeri. Eksi bir yazıyorum. Eksi birin dördüncü kuvveti birdir. Eksi birin karesi artı birdir. üç ile çarparsan eksi üç yapar. Eksi bir x yerine yazarsam eksi bir yapar. Güzel. Burası ne yaptı? on altı, on iki çıkar dört. iki de burada altı. Eksi. Burayı ne buldum? Eksi dört, eksi üç. Eksi üç. Bakın eksi eksiden artı yapar. Yani bu artı üç yapar. Toplayınca dokuz olur. Bitti bu kadar. Bu ileride ne olacak biliyor musun? Böyle bir abuk subuk grafiğin altında eksi bir ile iki aralığındaki bölgenin alanını sorduğunda bunu yapacağız işte. Evet. Bekleyin o zaman çok eğlenecek. Şimdi bakalım altı x kare bunun integralini al diyor bu aralıkta. Tamam, önce şunu alıyorum. altı x kare üstünü bir artırıyorum üç. üçü buradan alıyorum. Yukarı atıyorum iki kalır. iki çarpı x üzeri üç olur. Çarp altı x kare doğru verdi. Sınırlarım nedir? Eksi ikiye bir artı. Şimdi beş. Ya beş neyin türevi ki? beş x'in integralini aldım böylece. sıfır ile üç aralığında. Hızlı bir şekilde yapıyorum. bir yazıyorum. bir yazarsam birin küpü birdir. iki ile çarp iki. Eksi. Eksi iki yazıyorum. Eksi ikinin küpü nedir? Eksi sekiz. iki ile çarp eksi on altı yaptı. Eksi eksi on altı unutmayın. Buradan artı on altı yapacak. Artı. Şuraya geliyorum. beş x. üç yaz. üç kere beş on beş. Eksi. sıfır yaz. sıfır kere beş sıfır. Bitti. Burası ne yaptı? Artık altı yapar. on sekiz buradan geldi. on sekiz artı on beş yaptı. O da ne yapar? otuz üç. Harika. Hızlı hızlı sizi bu işe alıştırıyorum.
Kök x. Hocam efendim yavrum. X yerine u kare deyip u değişken değişimi yapsak olur mu? Tabii ki olur. Ama ben diyorum ki ya kök x aslında basit. Ben bunu üslü sayıya çevirsem daha güzel yaparım. Bak bir ile dört aralığında x üzeri bir bölü ikidir bu. Çarpı dx. Ben bunun integralini şöyle alıyorum. Üstünü bir arttırıyorum. X üzeri üç bölü iki yapar. Değil mi? Aşağıya yeni üstü yazıyorum. üç bölü iki. Doğru. Sınırlarım ne? bir ile dört aralığında. Bunu yapmakta herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. Çünkü üstü bir arttırdım. Böldüm yeni üste. üç bölü ikiye. Tamam. Şu üç bölü ikiyi düzenleyeyim. Ters çevir çarp iki bölü üç yapar. iki bölü üç çarpı x üzeri üç bölü iki. Sınırlarım nedir? bir ve dört. Şimdi dört yazıyorum. Şimdi dört üzeri üç bölü ikiyi burada yapayım. Şimdi dört nedir? ikinin karesidir. Üzeri üç bölü iki var. Şimdi üç bölü iki ile ikiyi çarparsan ikiler sadeleşir, üç olur. iki üzeri üç olur. Yani sekiz. Bakın buraya dördü yazdığımda bulduğum sonuç iki üzeri üçtür. Yani sekizdir. Tabi bir de iki bölü üç ile çarpacağım. iki bölü üç çarpı sekiz. Eksi bir de biri yazıyorum. Yine biri yazdığım için iki bölü üç çarpı birin iki bölü üçüncü kuvveti yine birdir. Değişen bir şey olmaz. Şimdi burada ne yapar? on altı, on altı bölü üç eksi iki bölü üç yapar. on altıdan iki çıkan on dört. on dört bölü üç. on dört bölü üç görünüyor mu? Görünüyor. Böyle abuk sabuk bir şey çıkabilir. Sonuç her zaman tam sayı çıkacak diye bir şey yok. Şurayı kontrol edeyim. Bir işlem hatası yaptım mı? iki bölü üçü kapatayım. Önce dört yazayım. Kenarda şu an beynimin içinde bir işlem kontrolü yapıyorum arkadaşlar. iki bölü üçü en başa alıp tamam mı? dört yazıyorum. dört üzeri üç bölü iki. Sonra ne yazıyorum? bir. Eksi bir bölü üç bölü iki yapıyorum. iki sadeleşir üç. iki üzeri üç sekizdir. Eksi birdir. Ne yapar? yedi yapar. yedi kere iki on dört. on dört. Doğru. No problem. Devam devam devam. A değeri kaçtır? A, A bir sınır. Sınırı bilmiyorum. Bulacağım. Şöyle. İçeride ne var? yedi. Diyorum ki integralini al. Ya yedi neyin türevidir? yedi x'in. Demek ki integralini alırsam yedi x yapar. Sınırlarım ne? Eksi dört ve a. Bu sınırları yerine yazacağım. Sonuç yirmi bire eşit olacak. Bu yirmi bire eşitmiş. Tamam. A yazalım. yedi a yapar. Eksi. Eksi dört yazalım. yedi çarpı eksi dört. İşte bunun cevabı ne yapacakmış? yirmi bir. Burası ne yapar? yedi a. Burası ne yapar? Eksi yirmi sekiz. Eksi ile çarp artı yirmi sekiz. Eşittir yirmi bir. Hop bu buraya eksi diye geçer. yirmi bir eksi yirmi sekizden eksi yedi gelir. yedi a eksi yedi ise her iki tarafı yediye böl. A dediğim zımbırtı eksi bir olur. Bitti. Yapıştırayım mı? Yapıştır. Bir daha. Bir daha. İşte bu kadar. Uyandırma servisi devreye girdi. Devam edelim. Kurallar kurallar. <clears throat> Arkadaşlar ilk kural diyor ki integrali alırken fonksiyonun başında bir k gibi sabit varsa o sabiti en başa integralin dışına alabilirsin sabit sayı çarpanını. Problem yok. Bu belirsiz integralde de böyleydi. Yine belirli integralde iki tane fonksiyon topluyor ya da çıkarıyorsan bu integrali hem buna hem buna iki ayrı integral gibi dağıtabilirsin. Bak fx de A B, gx de A B. Tamam. Aradaki işlem artı artı eksi ise eksi yazacaksın. Tamam. Fonksiyonları ayırabiliyorum iki integrale.
Burası çok önemli. Sen bir fonksiyonun integralini alacaksın ama sınırların aynı. A'dan A'ya. Allah Allah. Bir noktada integral alıyorsun resmen. Aralıkta değil. Arkadaşlar sınırlarınız aynı olursa bu integralin sayısal sonucu direkt sıfır çıkacak. Sıfır. Sıfır. Alan yok. Bir noktanın alanını bulabilir misin? Allah'ını seversen. Nereden bulacaksın? E hocam var orada bir yer kaplıyor. Ya yavrucuğum nokta ka- kalemin kağıtta bıraktığı iz diyoruz ama biz buna böyle diyoruz. Nokta belirsizdir. Sen o küçüklüğü bulamazsın ki. Bir belirteçtir. Onun bir alanı, hacmi yok yani. Şimdi şöyle bir şey yaptın. A'dan B'ye fx fonksiyonunun integralini aldın. Burada bir sayısal sonuç bulursun değil mi? Sabit bir sayı bulursun. Sabit sayı. Yani biraz önce integralleri aldık ya. Bak nerede o? O kağıt da bayağı uçmuş ha. Neyse. Sonuç çıkıyordu değil mi? Hep sayısal sonuçlar çıkıyordu. E bu sayısal sonucun türevini alırsan sabit sayıların türevi sıfırdır. He, demek ki belirli integralin, sınırları belli olan integralin sonucunun en sonunda türevini alırsan sonuç yine sıfır olur. Çünkü sabit sayıların türevi olur. Hemen şuraya geliyorum. Bak. Eksi ikiden bire kadar üç tane fx'in integrali on ikiymiş. Şimdi ben bu üçü silip başa alabilirim. üç tane üç tane eksi ikiden bire kadar fx'in türevi on ikidir derim. Her iki tarafı üçe bölersen aslında bu integralin sonucu dört çıkmalı değil mi? Yani eksi ikiden bire kadar fx dört olmalı. Niye? Burası neden dört olmalı? Çünkü üç tanesi on iki yapıyor. üç tane bir şey on iki yapıyor. Bu kutu yani bir şey dört olmalı. Zaten sana da o kutuyu soruyor. Eksi ikiden bire kadar fx dx nedir diyor. dört olmak zorunda. Buraya bakalım. A ikiden ikiye kadar içindeki fonksiyona bakma. Sınırlar aynı olduğu için sonuç sıfır. Bitti. A integralini alacağım. Şurada bir sayısal sonuç bulacağım. Sonra onun türevini alacağım. İyi de burada bir sabit sayı bulacağım. Yani bilinen bir sayı bulacağım. Onların türevi sıfır yapar. Güzel. Hiç işlem yapmana gerek yok. Bunlar pratik bilgiler. Gelelim buraya. Test kitabında da bizim çıtır çerezde de buna benzer sorular var. Dolayısıyla benzerlerinden çözeyim ki orayı rahat çözebilin. Eksi iki, üç, eksi iki, üç. Güzel. Sınırlar aynı. Fx var. Heh. Bak şimdi fx'in integralini soruyor ya bana. Ben buradaki fonksiyonun integralini bulabilirim. O yüzden integrali her ikisine dağıtıyorum. Yani diyorum ki öyleyse diyorum. Bu integral eksi iki üç aralığında fx dx'tir. Artı şu iki x'i ayırıyorum. Eksi iki üç aralığında iki x dx'tir. Harika. Bunun sonucu ne olacak? on iki. Çünkü buranın sonucunu bulabilirim. Zaten buranın sonucunu soruyor. Çok güzel. Şimdi şuranın integralini alalım. iki x. Ya iki x neyin türevi? X karenin tabii ki. Hızlı bir şekilde de bulabilirsin. Sınırları nedir? Eksi ikiye üç eşittir on ikiye. Burayı hiç ellemiyorum bak. Eksi ikiye üç. Burayı zaten merak ediyorum. Öğrenmeye çalıştığım yer burası. Güzel. Şimdi bunun yerine önce üç yazalım. Ee, üçün karesi ne yapar? dokuz. dokuzdan çıkaracağım. Neyi? Eksi iki yazalım. Eksi ikinin karesi nedir? dört. Artı dörttür. Unutmayın ha. Bu fark ne yapar? beş. Burası beş yaptı arkadaşlar. Burası sayısal olarak beşe eşit. beşi at karşıya. on ikiden çıkar. Sağ tarafta yedi kalır. Sol tarafta ne var? Eksi iki ile üç aralığında fx dx. İşte bu. Bulduk. yedi.
Bu kadar. Hiçbir numarası yok. Yeter ki ayırmayı bil. Çünkü bunun integrali alınabilir ama bunun integrali fx'in e, denklemi belli değil ki, nasıl alayım, değil mi? Şimdi gelelim bir king soruya daha. Bakıyorum bak, f artı g verilmiş. iki f eksi g. Çok güzel. Bu g'ler birbirini sadeleştirir toplama yaparsam. Çünkü sınırlar aynı. Sınırlar aynı olduğu için şu toplamadan ayırıyorum. Şimdi önce şöyle soruya bakın. Ne istediğine de bakın. bir beş arasında fx'i istiyor. Tamam, bana resmen gx'i yok et diyor. Birinin önüne artı koymuş, birinin önüne eksi koymuş zaten. Şimdi şöyle yapıyorum. bir ile beş arasında fx artı ayırıyorum bu, bunu, bu integrali. bir ile beş arasında gx. Bunun sonucu on üçmüş. Hocam dx'i unuttunuz. Tamam, haklısın. Dx. Tamam. Şurada da ikiyi başa atarak, ikiyi başa atarak integral bir ile beş arasında fx, tamam mı? Eksi integral bir ile beş arasında gx dx yazıyorum. Onun da cevabı nedir? on üç. Pardon, on yedi. Hocam burada yine dx'i unuttunuz. Pardon. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunları taraf tarafa topluyorum. Alt alta. on üç ile on yedi toplarsa ne yapar? otuz. Bak artı integralle bu eksi integral birbirini nötrler, sıfır olur. Birbirinin aynısı çünkü. Birinin önünde artı var. Birinin önünde eksi var. bir beş aralığı, bir beş aralığı, gx dx, gx dx gitti. Şimdi bir beş aralığı fx dx'ten iki tane burada var. Bir tane de aynısından yukarıda var. Sınırlar aynı. Buna dikkat edin. Sınırlar aynı olmazsa bunu yapamazsınız. İki tane burada var. Bir tane de yukarıda var. Üç tane var. Üç tane integral bir beş aralığında fx dx oldu mu? Oldu. Cevap ne? otuz. Her iki tarafı üçe böl. on oldu. Yani bir ile beş aralığında fx dx'imi sonucunun on olduğunu gördüm. Bu kadar. Yapıştırayım mı? Tak, çat, tak. Bitti. Bunun cevabı neymiş? on. Harika. Anladık inşallah. Geçiyorum. Şimdi biz belirsiz integralde sınırları değiştiriyorduk ya. Şey, belirsiz integralde konuşamadım. Ne yapıyorduk biz belirsiz integralde? Değişken değiştiriyorduk ha. Değişken değiştiriyorduk ya. Burada da değişken değiştireceğiz. Ama sınırları da değiştireceğiz. Sakın sınırları da değiştirmeyi unutma. Burası yıldızlı bilgi. Bak şimdi. Şurada x artı beşe u e, diyerek değişken değiştirirsem ne olur? İntegral. Burası u olduğu için buraya u dedim. U küp çarpı dx yerine ne yazacağım? Şimdi ben ne yapıyordum? Hep u'yu solda yazıyordum genelde, alışkanlık. Şimdi her iki tarafın diferansiyelini alayım. Buranın türevini al. U'nun türevi birdir. bir çarpı du. U'ya göre türev aldım. Buranın türevini al. X'e göre türevini al. birdir çarpı dx. Tamam. Dx yerine du yazacakmışım. Burada dx yerine du yazdım. Peki sınırlara sıfır ve üç, üç mü yazacağım tekrar? Hayır. Niye? Bunlar x için. Bak bu x eşittir sıfır. X eşittir sıfır ve x eşittir üçtür. Bu noktalar x'in noktaları. X sıfır, x üç. İyi de ben artık x kullanmıyorum. U kullanıyorum. O zaman ne yapacağım?
U'nun yeni değerlerini bulacağım. Şimdi alt sınırın ne? X'in sıfır olma değeri. X sıfır olduğunda U nedir? X artı beş olduğu için sıfır artı beşten beş yapar. Yani senin alt sınırın x'te sıfır iken x yerine sıfır yazarsan U'da beştir artık. Alt sınırın beş oldu. Üst sınırın kaç? üç. X yerine üç yazacaksın. üç artı beş sekiz. U'daki yeni değer sekizdir. He. Yani şu dönüşümde x'in sınırlarını yerine yazarak u'nun yeni sınırlarını bulacaksın. beş sekiz aralığı. Harika. Dolayısıyla arkadaşlar integralimiz budur. Tabi e, bunu şu an yapmıyorum. Yani yaparsan ne olur? U üzeri dört bölü integral alıyorum. U üzeri dört bölü dört, beş ve sekiz kullanarak bu işi e, yaparım. Ama ben şu an dönüşümü yapmayacağım. Sonucunu bulmayacağım. Sadece burada sınırları da değiştirmen gerektiğini özellikle söylemek istediğim buna göre. Tamam. Hadi bakalım. X, eş, x eksi üç t dönüşümü yaparsak ne olur diyor. Yapalım. Ne var yani? Yapalım. Şimdi integral x eksi üç yerine t yazıyorum. T üzeri dört olur. Çarpı dx yerine ne yazacağım acaba? Şimdi t eşittir x eksi üç ya. Şimdi her iki tarafın türevini al. T'nin türevi t'ye göre birdir. bir çarpı dt. T'ye göre aldım. X'e göre türevini al birdir. Çarpı dx bu. Demek ki ben dx yerine ne yazacağım? Dt. Tamam, dx yerine de dt yazıyorum. T'ye göre türev alınmış. Şimdi bunun integralini alın. A almayın diyor. Hangisi diye soruyor. Tamam. Sınırları da bulalım. Hadi. Alt sınırın kaç? X'te iki. X yerine iki yazarsan T'de ne olur? iki eksi üçten eksi bir olur. T'deki alt sınırın eksi birdir. Üst sınırın nedir? beş. X yerine beş yazarsan beş eksi üç ne yapar? iki. T'deki üst sınırın da ikidir. Eksi bir iki aralığı ee, dört demiş orada. Hayır. T üzeri dört. Eksi bir iki aralığı T üzeri dört D T. Yapıştır. D şıkkı. Güzel değil mi? Evet. Beğendiniz mi? Sevdiniz mi? Bu arada son soru mu? Hayır. Son iki soru. Oo, alttaki soru da bayağı civcivli. Arkadaşlar bize yine hangi dönüşümü yapacağımızı söylemiş. Şu an peşin çalışıyoruz. Önceden söylüyor. Sen zaten bu karışık olanın e, u olması gerektiğini anlayacaksın. Niye? Bunun türevini alırsan iki x yukarıda var. Yok hocam dört x var. Yavrum dört x'in içinde iki çarpı iki x var. Var yani. Anladın? Şimdi o zaman şu hale gelir. Bakıyorum. X kare artı bir yerine u yazarsam bu u olur. dört x ne olacak? Şimdi bekle. U eşittir x kare artı bir ya. Her iki tarafın türevini al. Buranın türevi bir çarpı du'dur. Buranın türevi iki x çarpı e, türevi iki x'tir. Neye göre aldım? X'e göre. iki x çarpı dx. Demek ki ben dx yerine ne yazacağım? Ee, burada dx yerine ne yazacağım? Bunu karşıya atarsam du bölü iki x yazacağım. Dx yerine. Tamam. Bunu yazarsam zaten ne olacak? Yukarıdaki dört x'e sadeleşecek. Oo bravo, gördüm. Şimdi bak. Şu dört x dört x çarpı dx ya. Dx'i buraya çarpı olarak yazabilirim. Dx yerine yeni değerini yazıyorum. Du bölü iki x yazıyorum. Heh. Böylece x'ler sadeleşecek. Onu gördüğüm için x'in yerine yeni bir şey yazmadım. Hatta ikiler de sadeleşecek. Burası iki olacak. Yani şu oldu integral. Yukarıda iki bölü u çarpı du oldu. Peki sınırlarım ne olacak? Hemen. Bu x eşittir sıfır ve x eşittir bir sınırları. X yerine sıfır yazarsam sıfırın karesi sıfırdır. bir ekle bir. U bir olur. Alt sınır bir. Üst sınır x yerine bir yazarsam birin karesi birdir. bir daha ekle iki. U iki olacak. bir iki aralığında iki bölü u. bir iki aralığında iki bölü u du. Yapıştır. B şıkkı. Böylece dönüştürdük. Hocam ben bunun integralini almak istesem bunu iki çarpı u üzeri eksi bir yazacaksın. Eksi birin üstünü bir arttırıp yeni üste böleceksin. Sınırları kullanacaksın. B değeri kaçtır? B değeri kaçtır? Zaten ikinci derste bu olayı biraz daha açarız. Merak etmeyin arkadaşlar. B değeri kaçtır? A eksi B yedi. Tamam, B değerini şurada integral olarak hemen bulabiliriz. Çünkü belirli, hem de sınırları da belli. Şimdi A x'in integrali nasıl alınır? X'in üstünü bir arttır, yeni üste böl. B, Bx olur. Tamam. Sınırlarım nedir? Eksi iki ile dört aralığı. Bunun sonucu da on sekiz olacak. En son on sekize eşitleyeceğim. X yerine dört yaz. dördün karesi on altı. on altı ikiye böl sekiz. sekiz A. dört yaz. Artı dört B. Bak şu an sadece dördü yazdım. Eksi. Şimdi eksi ikiyi yazacağım. Eksi iki yaz. Eksi ikinin karesi dört. dördü ikiye böl iki. iki A olur. E, dört. ikiye böl iki. iki A evet. Eksi yaz. Eksi iki B olur. X yerine eksi iki yazdım. Bu oldu. Ve bunun sonucu eşittir on sekiz olacak. Düzenleyelim şurada. sekiz A artı dört B eksi içeri dağıt. Eksi iki A artı bu eksi iki A, bu da artı iki B yapar. Eşittir on sekiz. Buradan ne yapabilirim? Hocam şununla şu altı A yapar. Hocam şununla şu da A, bununla bu da altı B yaptı. on sekiz. Her iki tarafı hem bunu hem bunu hem bunu altıya böl. A artı B'yi üç buldum. Bitti. Soru bitti. Nasıl bitti? Yavrum A eksi B yedi. E, A artı B üç. Taraf tarafa topla, çat çat gitsin. Sağ taraf sol tarafta iki A, sağ tarafta on yaptı. Topladığım için. Her iki tarafı ikiye böl. A'yı beş buldum. Ne istiyor? B kaç? Allah'ım ya. A beş ise B'yi de bulalım. Ee, eksi B'yi karşıya at. Ne olur? Artı B. yediyi buraya eksi diye at. beş eksi yediden eksi iki olur. B de eksi ikidir ya. Bu kadar yani. Bu kadar. Bunu çözdükten sonra gerisi kolay. Ve finito. Bu ders de bitti arkadaşlar. Belirli integralden yolumuza devam edeceğiz ve eğri altında, şunun gibi eğrilerin altında kalan alanlara doğru ilerleyeceğiz. Sınavda çıkıyor. Gerçekten çıkıyor. Artık çıksa da senin için sorun değil. Niye? Çat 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 yapıştıracaksın. Fakat çok soru çözersen bunu yapabilirsin. Bak gerçekçi olalım. Bu videoyu izleyerek sınavda integral çözemezsin. Bu videoyu izleyip kitabı bitireceksin çıtır çerez. Yetmez. Başka kitaplardan, soru bankalarından, Merhaba A Y T kitabımızdan ya da başka kitaplardan mutlaka bol bol soru çözmen lazım. Yani seni yanıltmak istemem.
Gerçekçi konuşalım. Video izlemek öğrenmenin başlangıcıdır, bitişi değil. Lütfen video izleyerek başlattığın süreci bol bol soru çözerek devam ettir. Çözemediğin soruların video çözümüne bak, öğretmenine, arkadaşlarına sor. Takıldıkça öğreneceksin zaten. Bir sürü çözemediğin soru olacak. Onlar sana zaten konuyu çok iyi kavratacak. Farklı açılardan görmeni sağlayacak. Tamam mı? Bunu bil, böyle pıt diye olmuyor yani bu iş. Ama zamanla, inatla olacak yani. Biz öyle öğrendik. Sen de öyle öğreneceksin. Öğrenen herkes öyle öğrendi. Yani derece yapan çocuklar bile böyle öğrendi. Bunun süreci budur. Zaman ver. Tamam. Hadi görüşürüz.